Merhaba çocuklar. Ben Emel ablanız. Bugünkü masalımızın adı Tavşan ile Kaplumbağa. Bir tavşancık varmış. Bu tavşan kaplumbağayla hep dalga geçiyormuş. Arkadaşlarının yanında kaplumbağayı hep küçük düşürüyormuş. Diyormuş ki, sen dünyanın en yavaş hayvanısın, çok uyuşuksun. Kaplumbağa da buna aldırış etmiyormuş. Diyormuş ki, ne de olsa zaman sonra ne kadar yanlış yaptığını anlayacaktır diye düşünüyormuş ve bir şey demiyormuş. Ama bir gün yine bütün arkadaşlar oturup güzel güzel sohbetler ediyorken bu tavşan yine kaplumbağayla dalga geçmiş arkadaşlarının arasında. Demiş ki, sen de ne uyuşuksun, çok yavaş bir hayvansın deyince ama artık bu sefer kaplumbağa kızmış ve tavşana bir teklifte bulunmuş. Demiş ki, benimle yarışa var mısın? Sana yarış teklif ediyorum. <laughs> Tabii tavşan da buna kahkahalar atmış. Tavşan da demiş ki, <laughs> sen demiş bir yere gidip gelene kadar ben bin kere gider gelirim. E, kaplumbağa da demiş ki, sen şimdi onu bunu bırak da benim teklifimi kabul ediyor musun, etmiyor musun? Yarışalım da yarışmanın sonunda kim ağlıyor, kim gülüyor görürüz o zaman demiş. Tabii ki bu teklifi duyan diğer arkadaşları da aslında şaşırmış. Tavşan demiş ki tamam kabul ediyorum. Ve yarış için hazırlıklara başlamışlar. Yarışın başlangıç ve bitiş noktalarını belirlemişler. E bir de hakem tutmuşlar aralarında. Hakem yüksek bir sesle yarışı başlatmış. Yarışı başlatır başlatmaz da tavşan tabii bir ok gibi yerinden fırlamış ve görünürde yok olmuş bile. E kaplumbağa da tahmin edersiniz ki yavaş yavaş ama sağlam emin adımlarla ilerliyormuş.
Tavşan koşmuş ve yolun yarısına gelmiş. O sırada da kaplumbağa daha yolun başındaymış. Tavşan arkasına dönmüş, şöyle bir bakmış. Oo demiş, bizim kaplumbağa arkadaş yolu yarılayana kadar ben şu ağacın altında birazcık oturayım demiş. Geçmiş ağacın altına, bir güzel oturmuş. Ee, hava da sıcakmış ya, biraz da mayışmış. E biraz da uzanayım bari demiş. Uzanırken de içi geçmiş ve uykuya dalmış. Tavşan uyurken kaplumbağa yolu yarılamış. Yolu yarılarken aa bir de bakmış ki tavşan uyuyor. Hiç sesini çıkarmadan yoluna devam etmiş. Gitmiş gitmiş, tam yarışı bitirecekken tavşan da uyanmış. Ve arkasına bakmış, önüne bakmış. Demiş ki acaba demiş kaplumbağa geçti mi? Neyse geçmiş olsa da yine ben onu geçerim diye düşünmüş. Hemen yerinden fırladığı gibi koşmuş ama nafile. Kaplumbağa yarışın bitiş noktasına varmış. Arkadaşlarının çığlık sesleriyle yarışmayı kazanmış. O sırada da tavşan çok emin olduğu yarışmayı kaybettiğini anlamış. Kaplumbağa da tavşana kimseyi küçük görmemesi gerektiğini ve kimseyle dalga geçilmemesi gerektiğinin dersini vermiş.